Ne la? Pederden de bıktım ya. Evin reisi o mu ben miyim abi? Herkes benden para istiyor. Bugün yolumuzu bulmamız lazım da nasıl bulacağız bilmiyorum. Geçen gün de zaten iki yüz lirayla günümüzü kurtaramadık abi, ne yapacağız? Bu ne la, bu da araba. Bu ne la, bu araba çöplükmüş lan. Teyip mi lan? Teyip alsak işimize yarar mı? Yok, yaramaz. İnsan gider peynir taktırır oğlum, bu ne lan? Alsak satsak bir lira eder, ekmek zaten yetmiş beş, işimize yaramaz. Bu ne? Ananız. Bu ne oğlum ya? Bilseydim açmazdım ya. Yolumuz yok bunda. Bu ne la? Bu da ayı kürkü mü? Bu araba işimize yaramaz ya. Kapat bunu.
Lan arkadaş bu teyipte bir ayar tutmadı ya vallahi ya. Bir şey de anlamadım. Ya cızırtılı cızırtılı bu ne iştir ya? Teyipçi bulayım da bir. Şurada bir teyipçi olacaktı. Geçen gün ben başka bir arabayla da geldim dedim. İnşallah sıkıntı çıkmaz bu sefer. Gidelim bakalım. Arabamız da güzel ama. Bakalım. Gidelim bakalım. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, buyur.
Abi bir teybimiz var, bakabilecek misiniz acaba?
Nerede abi?
Bu arabada.
Bu mu araba?
Evet bu araba abi. Teybine bakabilecek misiniz?
Neyi var?
Cızırtı veriyor az bir şey ya. Yani yol, bir de yola gideceğim.
He, marka ne?
Pioneer markası. Yola gideceğim. Ee, radyo frekansları cızır cızır ötüyor.
He. Vallahi kardeşim işler yoğun da bir bakayım neyi var.
Bir bak abi ya sana zahmet.
Bir bakalım. Pioneer'dan aşağısına bakmıyoruz zaten. Araban da güzelmiş bu ara.
Orijinal, hatasız.
Her tarafı hatasız olsa ne olur ya? Tofaş değil mi? Neyi var kardeşim şunun?
Yani bak cızırtı var. Yolda giderken daha da fazlalaşıyor.
He. Kardeşim bunu bırakman lazım ya.
Abi şöyle kablolar da var da o kabloları da bir toparlarsanız.
Öyle diyeyim yani. Bırakacağım bunu. Bunu bırakacaksın yani. Yapacak başka bir şey yok.
Çok mu uzun sürer?
Vallahi kardeşim işin durumuna bak. Ya şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani
Yani şimdi bu arabayı bırakacağım. Yarım saat, bir saat buna bakacağız.
Araba güzelmiş.
İnceleyeceğiz yani. İnceledikten sonra.
Araba güzelmiş oğlum.
Teslim ederiz abi. Eğer memnun kalmazsan tamam. Yapacak bir şey yok kardeşim. Vallahi kardeşim yani o kadar sürer. Bir saat sürer. Eğer işine geliyorsa bırak yapsın.
Tamam abi bırakayım da acil bitirirsin.
Tamam.
Ben uğrarım.
Bir saate kadar inşallah halledeceğim.
Tamam tamam tamam.
Tamam. Tamam kardeşim. Hadi eyvallah. İyi gene inşallah.
on beş dakika, on dakikada arabayı alsam
Kardeşim. Hadi eyvallah.
hallederim ben.
İyi gene inşallah. Parasını da sormak da geçirdim ben ya. İnsan bir fiyat sorar amına. Neyse. Ben önce bana.
Kardeş on beş dakikamız doldu. on dakikada adam gelse biz bu işi on dakikaya çözeriz ya. Abi selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi abim acil hastaneye kaldırır, araba lazım ya.
Arabam lazım.
Aynen.
Bana ne oğlum abini hastaneye kaldırdılarsa? Ben doktor muyum?
Abi adamın arabası lazım acil. Kardeşiyim ben.
Allah Allah. E nasıl olacak? Ben sana araba maraba veremem. Git abin gelsin. Numarasını ver arayayım.
Abi telefonu bende ha ya.
Allah Allah. Vallahi koçum ehliyetin var mı senin?
Arabaya ehliyet sürmüyor abi ya, ben sürerim.
Ya başına bir iş gelirse adama ben ne cevap vereceğim?
Kardeşin adı dersin abi.
Vallahi bilemedim ki koçum şimdi ne yapacağız ya?
Acil lazım abi.
Ben de tam işe başladıydım. Yapayım yapayım da parasını ver bari.
Numarasını vermedi mi sana?
O kadar uğraştım yani.
Parasını mı? Abi cebimde hiç beş kuruş para yok ya. Bir lira var, olur mu abi?
Dümen mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlamıyorum ki. Ya git ne bir lirası ya. Allah Allah.
Acil vermen lazım abi ya.
Al kardeşim al ya. Sizinle mi uğraşacağım ya? Yürü git ya. Böyle müşteri mi olur kardeşim ya? Allah Allah. Adamlara bak ya. Tüh.
Arabayı almak ne kadar kolay oldu lan. Keşke Porsche falan olsaymış. Gide gide. Allah Allah Tofaş aldık kardeş, bu ne ya? Cam indirin amına koyayım, çok sıcak. Adam gelmeden gitmemiz lazım bizim. Suriyeli mahallesine girdik, Kur'an çarpsın. Çekilin lan. Halebik teyyare. Ne biçim Suriye mahallesi gibi. Halebik teyyare abi. Abi. Çekilin lan Suriyeliler.
Vay anasını, mahallede bulmuş ya. Arabaya bak lan.
Ne yapıyorsun lan?
Arabayı nereden buldun lan?
Arabayı buldum işte bir yerden ya, atla.
He, geziyoruz mu?
Geziyoruz.
Hadi akalım. Hadi. Hadi sür bakalım.
Bugün gezeceğiz.
Hadi gezelim bakalım alemlere dayı.
Naftaya bak, bu nafta ne abi?
Bak işte la.
Adam yolumuzu kesti kardeş ya. Biraz da geri geri gidelim.
Geri geri mi gezeceğiz oğlum? Al işte ya.
Gezeriz kardeş. Şu naftaya bir geçsin de.
Allah Allah. Bütün işimizi berbat etti manyak bak.
Nereye gitmiş araba? Kesin var ya, biniyordur, geziyordur ha. Ağzında bitirmeden getirmezler kesin. Neyse. Selamünaleyküm usta.
Vay aleykümselam abi.
Usta benim araba gitti mi abi?
Sen ha?
Araba?
Sen ne çabuk iyileştin hemşerim.
Ben hasta değilim ki kardeş.
Nasıl hasta değilsin ya?
Değilim, hasta değilim.
Kardeşin geldi hastalandı arabayı aldı.
Benim kardeşim yok ki. Ara Arabam nerede abi benim?
Ya kardeş dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Ya ne arabası kardeşin? Kardeşin geldi aldı.
Benim kardeşim yok. Ben tek evin tek çocuğuyum ben. İyi misin sen?
Şaka mı yapıyorsunuz?
Şaka yapmıyorum abi. Arabam nerede?
Aha sıçtık vallahi. Ya abi sen kardeşini göndermedin mi ya? Sen hastalanmadın mı?
Ben bak görüyorsun değil mi? Hasta mı? Hasta görünüyor muyum ben? Hasta mıyım bak? Bak.
Kardeş o zaman o bebek kimdi ya?
Ben ne bileyim abi bebek kim?
Vallahi arabayı aldı gitti kardeş.
Vallahi bilemem abi. Arabamı bulun ya da yetkili kişileri arayın bulsunlar.
La kardeşim şimdi sen kardeşini göndermedin mi benim yanıma?
Benim kardeşim yok. Yok, yok.
O kimdi o zaman kardeş? Bebe geldi. Abimi hastaneye kaldırdılar dedi.
Ben bilmiyorum.
Cart dedi, cürt dedi. Arabayı aldı gitti.
Ben bilmiyorum.
Kamera şakası neyi mi yapıyorsunuz lan?
Yok, kamera şakası yapmıyorum.
Vallahi bak şu anda var ya bayılacağım yani.
Arabam benim gitti. Sen niye bayılıyorsun? Benim bayılmam lazım.
Vallahi kardeş bebe aldı gitti, ne kimliği belli ne ismi belli.
Vallahi kardeş ben acil gideceğim. Sen kendi araban varsa ver, ben gideyim yola. Sen arabayı bul o arada. Ben anlamam. Ben yola gideceğim şimdi. Arabam varsa ver. Ben gideyim geleyim işimi halledeyim. Ondan sonra sen ister araba bul ama bulamadığın takdirde
Ya kardeşim polise neyin gitsek?
ben gideceğim, yola çıkacağım abi. Sen git poliste araştır. Ben sana ruhsat da arabada gitti. İşin aksi ruhsat da arabada yani.
Tüh! Lan bebeğe bak lan. Ayaküstü beni kandırdı ya la.
Ya bu devrin şeyleri öyle.
Ya abi var ya bak yemin ediyorum bak hani şöyle bir şey söyleyeyim ya benim hiçbir şeyden haberim yok abi. Aldı gitti arabayı, benlik bir şey yok abi, ben burada esnafım ya.
Ben ne yapayım peki? Ben sana anahtarı vermedim. Emanet etmedim ben.
Ya hemşerim arabayı anahtarını verdin de bu bebe seni nereden tanıyor ben anlamadım ki ya.
Beni nereden tanıyacak? Ben ta nereden geliyorum? Ben ta Etimesgut'tan geliyorum. Sırf ününüzü duydum diye geliyorum yani.
Abi o zaman kendi arabamı vereyim sana da ama yani sen kimliğini mimliğini bırak abi bana, ben arabam ne yapacaksın?
Siz arabayı verin. Kimliği bırakırsam ben yola çıkacağım. Kimlik, kimliksiz nasıl olacak?
Ağzına sıçtım mı ya? Bekle abi anahtarı getireyim de bari ya. Tüh!
Bak ya dümen mi yapıyor nedir anlamadım ya. Allah Allah, arabamız yok ortada. Ha, iyi geliyor. Ha.
Bir şey mi dedim birader?
Yok abi ne, ne diyebiliriz ki?
Ya kardeşim.
Üzülüyorum sadece ne.
Yani.
Çok teşekkür ederim abi. Ben e, işim bitince getireceğim arabanı ama arabanı da isterim.
Ya abi yani şimdi arabamı da götüreceğim de ben ne yapacağım ya?
Abi dolmuş da gidecek. Bisiklette değil. Bisikletin yok mu yoksa? Bir bisiklet bul. Yani ya da bilmiyorum kiralar mısın ne yaparsın beni ilgilendirmez artık. Çok teşekkür ederim. Hangisi senin araba? Peugeot yazıyor ama. Oo, iyi.
Şu kardeş ya. Bebe ağzıma sıçtın bebe. Ağzıma sıçtın var ya, ağzıma sıçtın. Nereden bulacağım ben şimdi bebeği ya?